Evet sevgili arkadaşlar, bugün süper cadılı, mezarlıklı ve bait unsuru dolu bir desteğiyle karşınızdayım ve hemen maçlara geçelim. Arkadaşlar şöyle bir tane deste yaptım. Hem dev var, hem cadı var, hem de mezarlık var. Bir deneyelim. Diğer unsurları sadece bait, yani rakibi yemlemek için ekledim yarasayla iskelet ordusunu. Bakalım iş yapabilecek mi? Şimdi süper cadıyla en geriden bir başlayalım. Evet, karşı taraf tabii ki de yine süper cadıyla başlayacak. Çünkü klasik abi bu mücadelede yapılması gereken şey. Yani buradan direkt bir şey değil mi? Direkt devi koyacağım. Çünkü dur bakayım. Güzel güzel güzel. Onu alacaklar abi barbar varilini. Oraya şöyle bir tane zehir atacağım. Çünkü hem yavru ejderhayı hem de cadıyı alacaktır. Şimdi bizim cadının yapması gereken oradaki minik çöp birimleri domuzcuğa çevirmek. Fakat onunkisi daha hızlı çeviriyor gibi geldi bana. Evet. Çok daha hızlı çevirdi. Tamam ama sıkıntı yok. Bu arada zehir gördüğünüz gibi tek atmıyor cadıya. Eğer hala mücadeleyi tamamlamaya çalışıyorsanız onu göze alın arkadaşlar. Bu arada Tomur'u mecburen kullanacağım. Çünkü bayağı adam aldı ya zaten maçı. <laughs> Ama sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Evet, kuleye verdik. Artık oraya bir kart harcamamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü boş boşuna harcamış oluruz. Sağdan ilerleyeceğiz. Şöyle bir tane cadı koyacağım. Fakat o şeyin gelmesi lazım buralara doğru. Tamam, güzel. Onu şuraya kadar çekeceğim. Çünkü arkasına cadı atabilir. O yüzden. Tamam, şu an sıkıntı yok. Oradaki yavru ejder de vurabilir. Kara Prens vurmayacaktır. Bir tane vurdu yine. Hiç sıkıntı yok abi. Şu an biz atağımıza geleceğiz. 10 iksir birikmesi lazım. Tek yapmam gereken o. Çünkü rakip biraz fazla iksir harcadı. Şimdi dev artı mezarlık koyacağız. İksir bedelimiz biraz fazla. Çünkü cadı başlı başına bir iksir bedeli zaten. Kuleye aldık. Tamam, oraya mezarlık atmama gerek kalmadı. Rakip ya saldı ya da saldı. Bilmiyorum. Mezarlık koyalım o zaman. Ya bence iksiri yoktu zaten. Savunamayacağını anlayınca o da benim gibi kulesini bırakır gibi 3 kulesini birden bıraktı. Zaten herhangi bir maç kaybı şey yok. Hakkı yok. Şu an sadece taş topluyorum. Yani bu mücadele yapmamıştım, bitirmedim. Dedim videoya ayırayım dedim bu mücadeleyi. O yüzden mücadelede daha bayağı bir zamanımız var. Şimdi hemen şuradaki ödülü alalım. Buradaki altını da alalım. Vallahi zorla alırım o altını. <laughs> Şimdi hemen devam edelim. Yani deste birazcık ağır ama eğer ki iyi bir combo yaparsak bence 3 taş bile çekeriz diye düşünüyorum ki az önce de çektik 3 taş. Ama rakip orada bir salmıştı. Evet, erken başlaması güzel oldu. Çünkü bizim sahaya doğru yaklaştıkça biz daha avantajlı oluyoruz arkadaşlar. Şimdi oraya geriden bir tane yarasa bırakıp önüne cadı dev bırakmam lazım. Cadının önüne. Tamam, güzel güzel. Devi bırakmamın sebebi şuydu arkadaşlar. Domuzcuk basmasın diye karşı taraftaki cadı. Ama Yani şöyle bir tane tomruk atalım oraya. Abi neden her seferinde rakibin cadısı benden daha avantajlı hale geliyor? Hiçbir fikrim yok. Tamam güzel, biz çevirmeye başladık. Bir dakika, şu an avantaj bizde gibi. Şöyle iskelet kralla önü dolduralım. Bizim cadıya vurmasın. Hemen şöyle güzel bir mezarlık. O mezarlık evet şeye değmiyormuş. Okçu kraliçeye değmiyormuş. Ama olsun, sıkıntı değil. Çok iyi, çok iyi. Hemen ah be, özelliği basamadık be. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. Bu arada şöyle bir durum da var. Eğer ki hem özelliği basıp hem iskelet ordusunu kullanıp hem mezarlık kullanıp o da onun arkasına süper cadı koyarsa burası domuzcuktan geçilmez abi. <laughs> Umarım öyle bir şey denk gelmeyiz. Yani denk gelmeden aslında onun cadısını almamız gerekiyor. Bu konuda yani roket almak lazım desteği. Çünkü roket direkt tek atıyor bildiğiniz gibi. Başka tek atan bir büyü yok süper cadıya. Ama bakalım. Ben şimdi yine önünü doldurmak istiyorum. Çünkü iksir olarak önde olduğumu düşünüyorum. Hemen devi koyduk önüne. Bir tane mezarlık bırakıyorum. Ne olursun kasma. Ne oldu? Niye kastın? Allah Allah. Mezarlığı ilk defa kullandım galiba ömrüm boyunca. <laughs> Ondan bir kasıntı oldu. Şimdi rakip süper cadısını bırakamadığı için şu an kulesi gidiyor. Hatta ah be, yanlış yaptım. Vallahi yanlış yaptım. Kule gitti diye ben direkt dev iskelet kralı bıraktım abi. Biraz hata ettik ama neyse, sıkıntı değil. Şimdi oraya hiçbir şey harcamıyorum. Özelliği basacağım ama yani korkuyorum bir yandan da. Oradaki her şey bir şeye dönüşebilir diye. Yok tamam, rakip saldı abi. Rakip saldı. Tamam, bu saatten sonra hiçbir sıkıntı yok. Evet, yine 3 taş çektik. Dediğim gibi deste yakaladığı zaman tutması zor. Zaten dev ve mezarlık başlı başına sağlam bir atak kartı. Yani sağlam bir yani atak, yani atak taktiği diyeyim size. O yüzden o ikisi bile yeterli oluyor. Evet, buradan 1250 altınımızı aldıktan sonra eğer bir 3 taş daha çekersek şu kısmı bitirmiş oluyoruz. Mateluka geldi karşımıza. Şimdi yine cadıyla başlayacağım. Umarım önce o başlar. Yok tamam, yapacak bir şey yok. Direkt başladım. Bekleyemem. Aslında 2x'te daha iş yapar destemiz. Ama beklemem arkadaşlar. Asla beklemem. Şimdi oraya iskelet kral alabilir abi. O yüzden şöyle onun devi savunmasını bekleyeceğim. Şuraya dibine bir tane iskelet kral bırakırsak. Aa, o bak o kötü. O birazcık kötü oldu be. Özelliği basmam lazım. Yapacak hiçbir şey yok. Özelliği basmam lazım. Al o cadıyı, özelliği öyle bas. Yapma be. Yok güzel güzel güzel. Çok iyi. Müthiş. Bence müthiş abi. Şöyle tepesinden bir yarasa bırakalım. Tamam. Adamın ilk kulesini aldık başarıyla ki 3 taca da güzel gider şu an ya. Yok, yarasaya odaklandı abi yan kule. Tamam güzel. Oh yeah. Hemen şu klandaşımıza biz de emoji atalım.
O iksirim dolmuş. Bir saniye. Rakip salmış olabilir abi. Hemen şuradan en arkada iskeletleri bıraktım. Cadıyı bıraktım. Ortadan iskelet kralı bırakacağım ve yine 3 taç. Valla desteğin bu kadar iyi olacağını düşünmezdim ya. Çünkü desteği hiç denemeden yaptım. Direkt videodan önce yaptım. Hiç oynamadan. Güzel valla. Buradaki 3 tacımızı da aldık. Vallahi başarılı arkadaşlar. O ödül de geldi yukarıdan. Şimdi şuradaki 500 altın al. Buradaki sandığı açalım. 10.000 altın. Gayet iyi. Gayet iyi. Evet, bir kere de burada denemek istiyorum arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şuradaki ödülü de alalım bu arada. Orada yanmasın. Tamam. Bizim baştan mı oluşturmamız lazım şimdi desteği? Ben o zaman hemen oluşturup geleyim arkadaşlar. Evet, desteği oluşturdum arkadaşlar. Hemen şuradan maçımıza geçelim. Bakalım bir de burada alabilecek miyiz 3 taç? Merak ediyorum. Evet, yine en geriden süper cadıyla başlayacağım. Dev de geldi elime. Yani zaten ilk yani 2x'e girmeden dev mezarlık bırakmak çok zor. Üçlü birden. O yüzden burada da devi bırakabilirim. Tabii rakipte ya burada bir şey değil mi? Felaket kulesi de olsa, cehennem ejderhası da olsa oradaki yarasalar o deme. Hemen bir tane zehir basacağım. Aha, yanlış attı. <laughs> Harikasın dostum. Burada zehir basmasak da olurmuş ya. Cadıyı ayakta tutabilir miyiz? Tuttuk, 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 tuttuk. Çok iyi. Hemen bir tane tomruk atacağım. Gerçi alacakmış o şey ama olsun. Şimdi arkadaşlar özelliği anında basıyorum derken boşuna gidiyor. Harikayım ya. Harikayım. İlla şu fail'i yapacağım ya. Bak o şey atmasaydım, tomruğu atmasaydım rahat rahat bırakmaya vaktim de vardı. 4 iksirim de vardı. Şu an mesela iksirim dolmuştu. Neyse sağlık olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yine de biz daha fazla vurmuşuz. Şimdi rakip de fail attı. Ben de fail attım. Karşılıklı failleştik. Ben yası zaten bilerek yaptım arkadaşlar. Şimdi rakibi de <laughs> avantaj sağlayalım birazcık. Neyse. Şimdi iskelet ordusu bırakamam. Arkasına evet rakipte alan hasar vuran kartı da varmış. Evet, roketini de bıraktı. Bu adam bizi birazcık zorlayacak gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle geriden bir yarasa bırakacağım. Ve ona sadece zehir atacağım şöyle. Yani başka bir şey harcayamam oraya. Arkasına yaşlı cadıyı, daha doğrusu süper cadıyı koyduğu vakit bütün domuzcuklar bizim kulemizi görecek. O yüzden şimdi bekleyeceğiz. Şimdi iskelet kralla başlayalım. Aslında 2x'e girmemiz az kalmış. Devle başlıyorum ben. Devle başlayacağım arkadaşlar. Ya burada elime süper cadı gelse de fena olmazdı aslında ama. Şimdi şöyle bir iskelet kral bırakalım. Çünkü orada ölen her bir bireyimiz bize şey özellik olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi yani yaşlı cadıyı nereden bırakacağım bilemedim açıkçası. Şöyle bir tomruk.
O işte roket bizi bitiren bir hamle maalesef. Evet, bu maçı veriyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Bu maçı veriyoruz çünkü rakibe yapabileceğim hiçbir şey yok. Evet, tekrardan maça girdim arkadaşlar. Elliot Toy, hadi bakalım. Şimdi daha dikkatli oynamamız lazım. Deste roket eklemedim bu arada. Çünkü o karşıdaki cadının da klandaşımıza şöyle bir... Oo, bir dakika. Şimdi burada ya Herro ya Merro yapabiliriz ya da şöyle bir taktik uygulayabiliriz arkadaşlar. Bakın izleyin şimdi. Bait deste nasıl oynanır? <laughs> Hadi bakalım. Şimdi süper cadıyla başlıyorum arkadaşlar. Yarasaları da harcayacağım. Aa, kötü oldu bu. Ben onu yapacağını beklemezdim. İskelet ordusu da alacaktım onu. Evet, birazcık dandik oldu bu. Şimdi şuraya şunu koyacağım ama bir tane zehir bırakırsak anca savunuruz gibime geliyor. Yalnız sol tarafa güzel gittik kuleye. Kuleye güzel gittik. Oradaki havai fişekçi abi ölümsüz herhalde. Kara Prens alırsa mükemmel ha. Yok, almadı. Şimdi şu iskelet ordusunu bırakacağım da korkuyorum yani. Adam da şey olduğu için. Ya patladı gerçi. Niye korkuyorsam. <clears throat> Evet, bu mücadele bir tık daha zorluymuş. Bu arada 3 taca gitmemiz lazım. Başka türlü olur yanı yok. 2x'e girmek şu an çok isterdim. İnanın. Ortadan dev bırakıp ana kulesine mezarlık atmayı çok isterdim. Sağdan bir süper cadıyla başlayalım. Aslında biz soldan ilerleyebilirdik ya. Rakip zaten savunamıyor devi. Niye öyle bir şey yapmadım ben? 10 iksir geldiği anda bırakacağım. 10 iksir geldiği anda bırakacağım. Dur bakayım. Bir de arkasından yarasa bıraktım. Ah be, ok olsa keşke elimde. Elimde keşke ok olsa, şu havai fişekçi alsam ve GG. <laughs> Çok iyi. Çünkü rakip golem bıraktıktan sonra bir de oraya roket atması onu bitirdi arkadaşlar. Evet, güzeldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.